Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Ee, yeni videoda daha karşınızdayım. Bugün de bize çok gelen sorulardan bir tanesi olan e, işte sigara içmek, alkol kullanmak felç gibi durumlara sebebiyet verir mi? Ya da her e, felç olan sigara ve alkol içmiş midir? Bunu cevaplayayım. Arkadaşlar, e, evet, felç gibi durumlarda sigara, alkolün etkisi büyüktür, önemlidir. Sigara içen ve alkol içen kişilerde e, damar tıkanıklığı, işte damar e, daralması, işte kan dolaşımsal kaynaklı problemlerden kaynaklı e, bu tarz felç gibi durumları, inme gibi durumları tetikleyebilir. Ancak her felç olan sigara, alkol içmiştir diyemeyiz. Bunun örnekleri çoktur. Yani sigara ve alkol içmeyip de felç olan birçok kişi mevcuttur.